Bir zamanlar, Edo döneminde Japonya'da yaşayan efsanevi kılıç ustası Miyamoto Musashi, bir yolculuk sırasında bir Budist tapınağına uğrar. Tapınağın bahçesinde meditasyon yapan bir rahibin yanına yaklaşır. Rahip, Musashi'yi tanır ve ona bir soru yöneltir: savaş sanatında neyi arıyorsunuz? Musashi, sessizce oturur ve birkaç nefes alır. Sonra şu yanıtı verir: bir savaşçı değil, bir barışçıl arayış içindeyim. Kılıç ustalığı sadece dışsal bir yetenektir. Asıl hedefim içsel huzur ve aydınlanmadır. Rahip gülümser ve derin bir içtenlikle cevap verir: gerçek zafer, kendinizle barış içinde olduğunuzda gelir. Kılıçlar sadece dış dünyayı yansıtır, asıl mücadele kendi içimizdedir. Musashi, senin yolculuğun, içsel savaşın ve huzurun yoludur. Musashi, rahibin sözlerini derinlemesine düşünür ve kendi iç huzurunu bulmak için daha derin bir yolculuğa çıkar. Miyamoto Musashi'nin içsel yolculuğu, sadece dövüş sanatlarında ustalaşmak değil, aynı zamanda kendi iç dünyasını anlamak ve barış içinde olmakla ilgilidir. Bu yolculuk, ego ve arzularla olan mücadelede, içsel dengeyi bulmada ve nihayetinde aydınlanmada yatar. Musashi'nin yaşamı, savaş sanatlarının ötesine geçerek insanın içsel zorluklarıyla başa çıkma ve kişisel gelişimde derinleşme hikayesidir. Bu yolculuk, sabır, disiplin ve içgörü gerektiren uzun bir süreçtir. Miyamoto Musashi, Japon tarihinde eşsiz bir yere sahip olan bir samuray ve kılıç ustasıdır. Hem savaş becerileri hem de yaşam felsefesiyle tanınan Musashi, on altıncı yüzyılda yaşamıştır ve Japonya'nın feodal döneminde büyük bir etki yaratmıştır. Hayatı ve başarıları. Miyamoto Musashi, bin beş yüz seksen dört yılında Japonya'da doğmuştur. Babasının erken ölümünden sonra, Musashi küçük yaşta samuray geleneğiyle tanışmış ve kılıç ustalığına olan tutkusunu keşfetmiştir. Genç yaşta dövüş sanatlarına olan yeteneğiyle dikkat çeken Musashi, zamanla kendini geliştirmiş ve birçok savaşta zafer kazanmıştır. En ünlü zaferi, bin altı yüz yılında Sekigahara Muharebesi'nde gelmiştir. Bu zaferiyle birlikte Musashi, Japonya'nın en saygın kılıç ustalarından biri haline gelmiş ve kendisine geniş bir takipçi kitlesi kazanmıştır. Ancak Musashi'nin zafer arayışı sadece savaş alanında değil, aynı zamanda içsel bir yolculukta da devam etmiştir. Miyamoto Musashi, Japonya'nın en ünlü samuraylarından biri olarak tanınır. Savaş becerileri ve stratejik dehasıyla ünlü olan Musashi, aynı zamanda derin bir düşünür ve filozoftur. Hayatının sonlarına doğru, ruhsal ve ahlaki rehberlik sağlamak amacıyla Dokkodo adlı bir eser yazmıştır. Bu eser, Musashi'nin hayatının ve felsefesinin özünü yirmi bir kuralda özetler.
Bu kurallar, savaş sanatlarının ötesine geçerek kişisel gelişim ve içsel huzur için kılavuz niteliği taşır. Dokkodo, yolun tekniği anlamına gelir ve Musashi'nin kendi iç huzurunu bulma ve ruhsal gelişim için sunduğu öğretileri içerir. Bu videoda, Dokkodo'nun her bir kuralını ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. bir. İnsanları yargılamada dürüst ol. Musashi, insanları değerlendirirken dürüst ve adil olmanın önemini vurgular. Önyargılardan arınarak, insanların gerçek niyetlerini ve karakterlerini anlamaya çalışmalıyız. Dürüst yargılama, doğru kararlar almamızı ve sağlıklı ilişkiler kurmamızı sağlar. Önyargısız bir zihin, etrafımızdaki insanları ve olayları daha net ve objektif bir şekilde değerlendirmemize yardımcı olur. iki. Hiçbir zaman kendi çıkarların için yanlış yolda yürüyerek kazanç elde etme. Musashi, etik dışı yöntemlerle kazanç sağlamanın uzun vadede huzursuzluk getireceğini belirtir. Kısa vadeli kazançlar için ahlaki değerlerimizi feda etmek, içsel huzurumuzu bozar. Doğru yolda kalmak ve dürüst bir yaşam sürmek, gerçek başarı ve mutluluğun anahtarıdır. üç. Duygusal bağlılıkların seni yönetmesine izin verme. Duygusal bağlılıklar, düşünce ve eylemlerimizi bulanıklaştırabilir. Karar alırken mantıklı ve dengeli olmalıyız. Özellikle zor durumlarda duygularımızı kontrol altında tutmak, sakin ve rasyonel kararlar almamızı sağlar. Bu, stresli anlarda bile içsel huzurumuzu korumamıza yardımcı olur. dört. Yalnızca gerçek ihtiyaçlarını karşıla. Musashi, minimalizmi ve sadeliği savunur. Gereksiz eşyalar ve maddi bağımlılıklar, zihinsel ve fiziksel yük oluşturur. Sadece gerçekten ihtiyaç duyduğumuz şeylere sahip olmalı ve fazlalıklardan arınmalıyız. Bu, zihinsel berraklık ve ruhsal huzur sağlar. beş. Yaşam boyunca kazanç ve kayıplara aşırı önem verme. Hayat, inişler ve çıkışlarla doludur. Bu değişimlere aşırı anlam yüklemek yerine, her durumu bir öğrenme fırsatı olarak görmeliyiz. Kazanç ve kayıplara fazla takılmak, dengeyi bozar. Her iki durumda da olgunluk ve sakinlikle hareket etmek, içsel huzuru korur. altı. Ölümü kabul et ve ondan korkma. Ölüm, yaşamın doğal bir parçasıdır. Onu kabul etmek, hayatı daha dolu dolu ve anlamlı yaşamamıza olanak tanır. Ölüm korkusunu aşmak, cesaret ve kararlılıkla hareket etmemizi sağlar. Bu kabul, hayatta daha özgür ve cesur adımlar atmamıza yardımcı olur. yedi. Yaşam boyunca her an huzuru koru. İçsel huzur, dışarıdaki kaostan bağımsızdır.
Meditasyon, bilinçli farkındalık ve derin nefes alma gibi pratiklerle zihinsel ve duygusal dengeyi korumaya çalışmalıyız. Huzur, her durumda sakin ve kontrollü kalmamızı sağlar. Zihinsel dinginlik, her türlü zorlukla başa çıkmamıza yardımcı olur. sekiz. Asla bedensel arzuların seni kontrol etmesine izin verme. Bedensel arzular, geçici ve aldatıcı olabilir. Bu arzulara kapılmak, uzun vadeli hedeflerimizden sapmamıza neden olabilir. Kendimize hakim olmayı öğrenmek, irademizi güçlendirir ve daha dengeli bir yaşam sürmemizi sağlar. Bedensel arzuların ötesine geçmek, ruhsal gelişim için önemlidir. dokuz. Her türlü bağlılıktan kurtul. Bağlılıklar, zihnimizi ve ruhumuzu kısıtlar. Gereksiz duygusal ve maddi bağlardan kurtulmak, özgürlüğümüzü ve esnekliğimizi artırır. Bu, daha bağımsız ve kendi kendine yeter bir yaşam sürmemize yardımcı olur. Bağlılıklardan arınmak, gerçek özgürlüğe ulaşmanın anahtarıdır. on. Hiçbir zaman aşkı ve romantizmi hayatının merkezine koyma. Aşk ve romantizm, hayatımızın önemli bir parçası olabilir. Ancak bunları yaşamımızın merkezi yapmamalıyız. Dengeyi koruyarak, bu duyguların bizi yönetmesine izin vermemeliyiz. Bu, daha sağlıklı ve dengeli ilişkiler kurmamızı sağlar. Romantik duyguların ötesine geçmek, daha derin bir içsel huzur getirir. on bir. Başarısızlıklardan ders çıkar. Her başarısızlık, bir öğrenme ve gelişme fırsatıdır. Hatalarımızdan ders almak, gelecekte daha başarılı ve bilinçli adımlar atmamıza yardımcı olur. Başarısızlıklara olgunlukla yaklaşmak, kişisel ve profesyonel gelişimimiz için kritik öneme sahiptir. Hatalardan ders almak, büyümemizin temel taşıdır. on iki. Hiçbir şeyden aşırı memnuniyet duyma. Aşırı memnuniyet, rehavete ve durgunluğa yol açabilir. Her zaman daha iyisini yapma arzusu, sürekli gelişim ve ilerleme sağlar. Memnuniyet ve tatmin duygusunu dengeleyerek, motivasyonumuzu ve çabamızı sürdürebiliriz. Bu denge, kişisel gelişim için önemlidir. on üç. Hiçbir şeyden nefret etme. Nefret, ruhu zehirleyen bir duygudur. Olumsuz duygular, iç huzurumuzu ve mutluluğumuzu bozar. Başkalarına ve olaylara karşı nefret beslemek yerine, hoşgörü ve anlayışla yaklaşmalıyız. Nefreti aşmak, daha mutlu ve huzurlu bir yaşam sürmemizi sağlar. on dört. Her türlü lüksü ve gereksiz konforu reddet.
Lüks ve konfor, ruhsal ve zihinsel gelişimimizi engelleyebilir. Gereksiz lükslerden kaçınmak, sadelik ve disiplinle yaşamamızı sağlar. Bu, zihinsel ve ruhsal olarak daha güçlü olmamıza yardımcı olur. Sadelik, içsel dengeyi korumanın anahtarıdır. on beş. Hiçbir zaman kıskançlık duygusuna kapılma. Kıskançlık, hem kendimize hem de başkalarına zarar veren bir duygudur. Başkalarının başarılarını kıskanmak yerine, kendi yolumuza odaklanmalı ve kendi potansiyelimizi gerçekleştirmeye çalışmalıyız. Kıskançlığı aşmak, içsel huzur ve mutluluğu getirir. on altı. Başkalarının görüşlerinden fazla etkilenme. Başkalarının ne düşündüğüne fazla önem vermemek, kendi iç sesimize ve değerlerimize sadık kalmamızı sağlar. Kendi yolumuzu bulmak ve bu yolda kararlılıkla ilerlemek için başkalarının görüşlerinden bağımsız olmalıyız. Bu bağımsızlık, gerçek özgürlüğü getirir. on yedi. Gereksiz konuşmalardan ve tartışmalardan kaçın. Faydasız tartışmalar ve gereksiz konuşmalar enerjimizi ve zamanımızı boşa harcar. Daha anlamlı ve yapıcı iletişim kurmaya özen göstermeliyiz. Bu, ilişkilerimizi daha derin ve anlamlı hale getirir. Gereksiz tartışmalardan kaçınmak, enerjimizi korur. on sekiz. Kendine ve başkalarına karşı dürüst ol. Dürüstlük, hem kendimize hem de başkalarına karşı en değerli erdemlerden biridir. Gerçekçi ve samimi olmak, güvenilir ilişkiler kurmamıza ve iç huzurumuzu korumamıza yardımcı olur. Dürüstlük, sağlam temeller üzerine inşa edilmiş bir yaşamın anahtarıdır. on dokuz. Yaşamı olduğu gibi kabul et. Hayatı olduğu gibi kabul etmek, her durumda sakin ve dengeli kalmamızı sağlar. Olanları değiştirmeye çalışmak yerine, onları anlamaya ve onlardan ders çıkarmaya odaklanmalıyız. Bu kabul, içsel huzuru ve mutluluğu getirir. Değişmez gerçekleri kabul etmek, içsel dinginlik sağlar. yirmi. Düşüncelerini ve enerjini olumlu şeylere odakla. Negatif düşünceler ve enerjiler, bizi aşağı çeker. Pozitif düşünceler ve eylemlerle enerjimizi yüksek tutmalı ve yaşamımızı olumlu yönde etkilemeliyiz. Olumlu bir bakış açısı, daha mutlu ve başarılı bir yaşam sürmemizi sağlar. Pozitif düşünce, içsel gücü artırır. yirmi bir. Yaşama ve ölüme karşı olan tutumunu dengele. Yaşam ve ölüm arasında dengeyi bulmak, hem bu dünyada hem de öteki dünyada huzuru sağlamamıza yardımcı olur. Ölüm korkusunu aşmak, yaşamımızı daha anlamlı ve dolu dolu yaşamamıza olanak tanır. Bu denge, ruhsal ve zihinsel huzuru getirir.
Miyamoto Musashi'nin Dokkodo adlı eserindeki bu yirmi bir kural, onun yaşam felsefesinin derinliklerini ve bilgelik dolu anlayışını yansıtır. Bu kurallar, bireylerin hem kişisel hem de ruhsal gelişimlerinde yol gösterici olabilir ve bugün bile insanlara ilham vermeye devam etmektedir. Musashi'nin öğretileri, zamanın ötesine geçerek evrensel bir değer taşır ve her dönemde insanlar için rehberlik edebilir. Bugün sizlerle Miyamoto Musashi'nin Dokkodo adlı eserindeki yirmi bir prensibi inceledik. Bu prensipler, yaşamımıza derinlik, anlam ve denge katabilir. Musashi'nin bilgelik dolu öğretileri, bize hem kişisel hem de ruhsal gelişimimizde yol gösterici olabilir. Umarım bu video sizin için de ilham verici olmuştur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın, böylece yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca, bu videoyu arkadaşlarınızla ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak destek olabilirsiniz. Görüşlerinizi ve yorumlarınızı aşağıda benimle paylaşın, sizin düşüncelerinizi duymak beni mutlu eder. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.